Selamlar, ben Azra. Bugün günlerden 19 Temmuz, sınav sonuçlarımız geldi. Öncelikle hepimize hayırlı olsun diyelim, sağlık olsun diyelim. Artık ne dersek hakkımızda hayırlısı. Öncelikle her şeyi kontrol ettiğim gibi gelmiş en azından. Hani buraya Fen'e 19'a 1 saymıştım sadece. Onun dışında TYT netim böyle. Kaç oluyor acaba toplam? 86-85 gibi bir şey herhalde. Bir ona hemen bakalım. Yanlış hesaplamadıysam 84,5 ediyor. Türkçeden çok fazla yanlışım var. Zaten önceden de sayarken dedim yani ne bu? Yani hiç böyle bir Türkçe yaptığım yok. Matematik zaten yani hepimizin bu tarzı oldu. Hani sosyal yine sosyal fen tamam iyi. Yani her zaman 90 ve üzeri netler yapıyordum aslında ama bu böyle. Onu geçelim. Şöyle bu da AYT'miz. Hani fenim tamam okey yani olur. <laughs> Normalde fen daha kötü yapabiliyordum. Burada da matematiğim işte. Bu kadar yapabildim. Yani ben sınav anı çözerken çözüyoruz ya hani 25 tane çözdüm. Dedim ki keşke 30 tane yapabilsem. Ama maalesef yapamadım yani. Olmadı, çıkmadı. Şurası da 31.75'ti galiba. Hemen hesaplayayım. 4, 54, 55,5 ediyor galiba AYT netimde. Nerede? Bu şekilde ve sıralamam ABP'm 97 dıt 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 dıt. Sıralamamız böyle gelmiş. Yani sayısal 55, 53 yerleştirmesi. Bu şekilde sayısal puanımız. Yani hayırlısı olsun hepimize. Ben belki hani geçen sene bu netler 2024'e göre 38.000 falan geliyordu. Belki bu sene de 35 falan gelir diye düşünüyordum. Fakat gerçekten yığılmaya yakalanmışız. Geçen seneki sonucum da şu şekilde. Bakın bu geçen seneki. Yine de yol kat edebiliyoruz tabii ki. Şöyle bu geçen senenin, bu bu senenin 116.000'den 53'e çektik. Geçen sene netlerim, onu da gösteririm hadi. Türkçemiz daha iyiymiş en azından. <laughs> Geçen sene böyle hani AYT'm iyi değildi. Fenim özellikle. Böyle. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Diş yazmayı düşünüyordum. Yani hepsini yazacağım bakalım. Geçen sene en son 45 binli almış ama belki gelebilir. Hani eczacılık da düşüneceğim. Sizlerin nasıl geçti sınavınız? Yani umarım istediğiniz gibidir diyeceğim ama galiba çoğunun istediği gibi değil ama <laughs> hayırlısı. Hepinize başarılar. Yine de hepinizi emeklerinizden ötürü, siz de izliyordunuz uzun zamandır, tebrik ediyorum gerçekten sizi de beni de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yine görüşürüz elbet. <laughs> Hoşça kalın.